Hani bütün Şahinler bitse son Şahin nerede diye sorarlarsa kesinlikle Ankara'da bulabilirler diye düşünüyorum abi. 125.000 TL. Şahin'in başkenti abi. Evet abi, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Burada bir Volvo S40 mı abi?
Evet.
Volvo S40. Kolay gelsin. 134 binde kilometresi bayağı düşükmüş abi.
Aynen.
Nasıl muhafaza etmişler gerçekten?
Ben bunu Almanca sahibinden aldım.
Evet.
İkinci sahibi benim. Almancadan aldım.
İkinci sahibi sensin.
Evet.
Evet, kilometre
2007 model 134 binde. Değişen yok. 3 parça boyası var.
değişensiz.
Evet, değişen.
Boyalar nerede abi?
Sağ arkalar iki kapı, bir de sağ arka çamurluk.
İki kapı.
Aynen.
Evet.
370 TL hasar kaydı var.
Evet arkadaşlar, gerçekten alınabilecek bir araba.
Onun haricinde
Bunu söyleyelim. Dizel mi benzinli mi abi?
benzin LPG 1.6.
1.6 benzin ve LPG'li. Evet, şöyle etiketi paylaşalım. 2007 model 134 binde bir Volvo S40 arkadaşlar. Yani emsalsiz bir kilometresi var. Bence yılına göre bayağı düşük kalmış kilometresi. Şöyle tertemiz bir Volvo S40 sizinle buluşturuyoruz. İçi bu şekilde. Evet. Arka kısmını da gösterelim. Yani arkadaşlar şu ortadaki bardaklığı, konsolu 2025 yılında hala arabalarda göremiyoruz. 2007 yılında şöyle bir arabaya koymuşlar. Mesela örneğin şurada bir çakmaklık var. Gerçekten araç donanımları birçok ülkemize gelen, belki ülkemize gelenlerde böyledir. Donanım olarak bence çok yetersiz. Örneğin arkada oturan hala telefonunu ön taraftaki çakmaklıktan şarj ediyor. 2005 yılındaki üretilen araçlar için söylüyorum. Örneğin mesela 2007 yılında şöyle 12 volt çıkışlı bir çakmaklık yapmışlar. Yani 2007 yılında böyle imkanlar sunulabiliyorsa aradan tam neredeyse 20 yıl geçmiş. Hala birçok aracın donanımı yetersiz diye yetersiz üretiliyor. Kullanıcı odaklı demek ki üretmiyorlar. Değişensiz 2-3 parça temizlik boyası varmış bu araç için, gayet alınabilecek bir araç. Fiyatını da 650.000 TL olarak belirlemişsin. Bence abi fiyatı da iyi yazmışsın bana göre. Araban da güzel abi.
630'a kadar bırakacağım.
Evet.
630'a kadar bırakacağım.
630'a kadar bırakacakmış. İyi bir seçenek diye düşünüyorum Volvo almak isteyenler için.
134 bin kilometrede arkadaşlar. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar, kolay gelsin.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet. CarVisit kanalına paylaşacağım abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Volvo S40'ı çektikten sonra güzel bir araçtı diye düşünüyorum. Peugeot 207 kolay gelsin. Çekebiliriz değil mi abi?
Efendim abi?
Çekebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
207 2009 model 1.4 dizel bir Peugeot 207.
Yazılımlı. Yazılımlı abi.
Yazılımlı.
Falan var.
Kaç beygire çıkardınız yazılımlı abi?
120 abi.
Kaçtı?
Efendim normalde 90 bunlar.
90 beygir yazılımla 120 beygire çıkarılmış bir Peugeot 200 çift renk.
Bunlar iki renk, çift renk.
Orijinali mi böyle?
Evet bak.
Geleceğim abi. Evet, 259 bin kilometrede bir Peugeot arkadaşlar. Şöyle çift renk. Göstergesi bu şekilde. 207 arkadaşlar Peugeot. 207. Bunun için mi otoban faresi diyorlar?
Evet.
Öyle mi? Evet. Halk arasında mesela otoban faresi denilince hep bu akla geliyor.
Evet.
Bir Peugeot 207. Şöyle özlü sözümüzü de paylaşalım. Günün özlü sözü bu da.
Frenci muayenesi, frenci muayenesi var.
Muayenesi yeni mi yapıldı?
Muayenesi yeni abi.
Evet.
Şeffaf stop, çelik jantlı.
Evet.
Motor yeni rektef oldu. Düz egzoz borusuna kadar dükkanda abi.
Evet. Yapılı bir Peugeot 207.
Hız yazılımı. Tek tank abi.
Evet arkadaşlar. Koltuk döşemeleri bej rengi. Çok deforme olmamış, onu söyleyelim. 425.000 TL bir fiyat belirlemişler. 425.000 TL'ye bu aracı bu otopazarında alabiliyorsunuz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Beyaz renkli Peugeot 207'yi çektik arkadaşlar.
Tamam oldu.
Şöyle devam edelim. Başka hangi araçları sizinle buluşturacağız bakalım. Evet. Araçların üzerinde fiyatlarını göremiyorum. Fiyatlarını görürsem çekeceğim arkadaşlar. Cross Polo diyor. Yüksek arkadaşlar. Biraz daha yerden yüksek. Bu Polo da piyasada çok az. 2008 model. Şöyle. Gördüğünüz gibi normal Polo'ya göre biraz yerden yüksek. Kolay gelsin abi. Sizin mi? Çekebilir miyim abi?
Tabii tabii çek abi.
Çünkü bu farklı bir Polo abi.
Cross.
Cross. Kilometresi de 113 binde. Baya düşük kalmış. Bu koltuk döşemeleri orijinal mi abi?
Orijinal. Bu cross özel bu araba.
Özel tasarım arkadaşlar.
Dediğim gibi çok böyle piyasada görebileceğimiz bir Polo değil. Şöyle zaten şöyle arabayı gördüğünüzde de yerden yüksek olduğunu hissediyorsunuz.
Jantları falan her şey orijinal.
Orijinal jantı abi.
Evet.
Kaç? 17 mi abi?
17.
17 inç jantı var.
Lastikleri sıfır, bakımları yeni. Bir parça boya var, değişen yok.
Yani araba gayet güzel arkadaşlar. Alışılmış Polo'nun dışında bir araç bence. Şöyle araç bu şekilde. Kilometresi de bayağı düşük kalmış. Yılına göre 2008 model bir araç, 1.4 benzinli, 113 binde hidrolik direksiyon, 4 cam otomatik, elektrikli aynalar, 4 lastik sıfırmış. Geri görüş kamerası varmış. İrtibat numarası var arkadaşlar. Şöyle en altta abilerimizi arayabilirsiniz. Araçla ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Değişen boya nedir abi?
Sadece sağ ön çamurunda boya var. Başka boya yok, değişen de yok. Bir parça boya var.
Evet, gayet güzel bir araç. Bir Polo alacaklar için güzel bir seçenek. Bir tık daha sanki normal Polo'ya göre daha geniş abi. Ve tabii ki yüksek arkadaşlar.
Aynen.
Biraz daha içi ferah. Onu söyleyebilirim. Fiyatına ne diyorsunuz abi?
580 üstü 550'ye bırakır senden arayan.
Eyvallah. CarVisit kanalında eğer görüp bu aracı gördüyseniz, beğendiyseniz 550.000 TL'ye bırakacaklarını söylüyorlar. Şöyle arkadaşlar, yanında zaten şey var. Düz Polo diyelim. Hemen aradaki farkı görüyorsunuz. Neredeyse 15-20 santim fark var. Evet. Bu güzel aracı sizinle buluşturduk. Opel Zafira mı abi bu? Opel Zafira. Zafira'yı da sizinle buluşturalım. Yine bu da aile arabası diye geçiyor.
7 kişilik orijinal.
Şöyle baya bir içine eşya sığdırabileceğiniz bir bagajı var arkadaşlar. Şöyle de fonksiyonlu değil mi abi? Şöyle güzelmiş arkadaşlar. Bagajı da bayağı geniş. Şöyle bunu da sizinle paylaşalım. Koltukları arkaya doğru şey yaslanıyor mu abi?
Tabii.
Bana mı öyle geldi?
İleri doğru alabiliyorsun.
Evet.
Şöyle itekliye buradan öne doğru basın.
Ha, arkadaşlar gerçekten şöyle gördüğünüz gibi koltukları ön koltuklara kadar abimizle birlikte ittik.
En dolu.
Bu bagajda
Ne diyorsun fiyat abi?
470 istiyorsun.
neredeyse bir o kadar daha alan açılmış oldu.
Değişen boya ne var abi?
Şu da çıkıyor muhtemelen.
Sökmek var bagajda, 3 parça boyası var.
Şu da komple çıkıyor.
Çıkıyor onlar hepsi.
Bu alanı komple değerlendirebilirsiniz.
450'ye bırakırım.
Örneğin 2-3 tane çocuğunuz varsa, uzun bir yolculuğa çıkıyorsanız şöyle bu araçta yatabilirler. Güzel bir araç arkadaşlar. Evet.
Ön tarafını da göstereyim. Yani yılına göre bence güzel tasarlanmış bir araç. Tam kullanıcı odaklı bir araç. 2004 model, 193 binde elegans sunroof'u var. Aracın içi gayet güzel. Arka koltukları ileri geriye doğru gidiyor. Bagaj genişliyor. Ya da arka koltukta oturanlar daha rahat otursun diye koltuklar geriye doğru gidiyor. Güzel bir tasarım olmuş. Full diye biliyorum bu aracın full paketi. Şöyle irtibat numarası var. En altta irtibat numarası var. Bu araç için arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Opel Zafira için. Fiyat ne diyorsun abi?
450'ye bırakıyoruz bunu.
450.000 TL'ye. Bence abi alınabilecek bir araç. Kilometresi de gayet düşük. Hata boya nedir abi? Onları da soralım.
3 parça boya, bir söktak var bagajda.
Bir sök, 3 parça boya. Boyalar nerede abi?
Arka çamurluk, sol arka kapıda var, arka çamurlukta var.
Evet, yani şöyle önemli yerlerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir seçenek olabilir. Şöyle geniş araç arayanlar için bu Opel Zafira'yı da sizinle buluşturduk. Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Güzel araçları sizinle buluşturduk. Bir Megane 4 var burada. Megane 4'ü sizinle buluşturacağım. Şöyle devam ediyorum. Otopazarı gayet kalabalık arkadaşlar. Birçok haftaya göre onu da sizinle paylaşalım. Kolay gelsin abiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olasın. Nuh abinin kardeşi misin?
Yeniyim.
Benziyorsun abi. Evet, 2018 model bir
1.5 dizel otomatik touch. Hata, boya, tramer yok.
taç. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Megane 4 arkadaşlar.
Yeni logo.
Yeni logoyu yakışmış abi. Evet.
Anahtarsız giriş çıkış abi.
Evet. Anahtarsız giriş çıkış.
Komple cam filmi. Havuzlu paspas. Özel.
Evet. Şöyle Megane 4 çok otopazarında denk gelmiyorduk. İyi bu hafta denk geldik. Çünkü çok soran var. Megane 4'ü 1.5 dizeldi değil mi?
Araba birinci 1.5 dizel otomatik.
Dizel otomatik.
Euro 5 motor.
Evet, 2010 18 arkadaşlar, hatasız boyasız güzel bir araç.
8.
Taç paket, onu da söyleyelim. Taşta çelik jant var mıydı abi? Emin değilim ama şöyle İnsan şuraya dokununca bir şöyle yumuşak olsun ister ama güzel tasarlamışlar. Rengi falan bayağı olmuş.
İç ambiyans da var.
Sanki nikelajlı gibi görünüyor ama değil. Sert bir.
Fiber yapıyorlar ya şey.
Evet.
Karbon fiber. Karbon kaplama gibi. Şöyle iç ambiyans var arabada.
Arkadaşlar araç gerçekten temiz. Herhangi bir yırtık, deforme yok. Kilometresi normal bence yılına göre. Evet.
Açtı zaten oradan karşı kapının.
Ha şöyle. Fabrika çıkışlı ambiyanslar görüyorsunuz. Renkleri değişiyordur muhtemelen diye düşünüyorum. Belki de emin değilim. Şöyle güzel bir Megane 4 arkadaşlar. Araç otomatik, temiz.
Motor açayım ön kısmına aslında.
Evet. Uzun zamandır böyle bir araba çekmiyorduk. Özellikle Megane 4 gerçekten soran birçok arkadaşımız var.
Bagaj spoilerı da var.
Evet. Bu da mı orijinal abi?
Sonradan
Sonradan yapılma bir Megane 4 arkadaşlar şöyle.
amasörlü kaput.
Bir Volkswagen'lerde vardı arkadaşlar. Benim ilk arabam Volkswagen'di. Polo'da bile vardı. Onu söyleyeyim. Sonra diğer arabalara geçince şu amortisörlü olmayınca bayağı bir sıkıntı çektim. Gerçekten büyük bir <laughs> evet bir arıyor.
İnsan bir arıyor ama. Ege'ye kaldırıyorum, kaputu bırakıyorum hemen geri tutuyor.
<laughs> Evet, bir konfor alışınca da insan diğer arabalarda da olmasını istiyor. Bunda var. Araç temiz, hatasız, boyasız. Gerçekten binilebilecek bir araç. Şimdi şöyle etiketini çekelim. Şu en üstte irtibat numarası var. Arayıp bilgi alabilirsiniz. Fiyatını da söyleyelim.
1160 abi, yardımcı olurum rakam.
1160 1 milyon 160 bin TL'ye bir Megane 4 arkadaşlar. Yardımcı olurum diyor.
Aynısından da burada var bir parça arka çamurlukta lokal var.
Bu hatchback mi abi?
Sedan.
Fastback mi?
Sedan. O da sedan, bu da sedan aynı.
Sedan mı? Yani şöyle fastback gibi olmuş arkası arkadaşlar. Şöyle güzel bir tasarım var. Bu da beyazı mı? 2018 model emsalsiz. Bir lokal boya neresi abi?
Sol arka çamurluk. Bir dakika. Burada. Lokal boya var.
2018 aynısı.
Aynısı. Kilometrelerimiz de aynı. 180 binde bu da.
Evet. Şöyle o zaman şöyle ikisini de çekelim. Arkadaşlarımıza soralım. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Paketi de mi aynı?
Paketlerimiz de taç abi.
İki tane taç paket.
Değişensiz, boyasız, tramersiz. Bunda da bir parça boya var.
Yani şunun duruşu güzel. Onu söyleyelim.
Megane abi. 1 milyon 150 abla.
Evet. Açık mı?
Ne arkadaşım?
Evet. Şöyle ikisini de çektik arkadaşlar. Start stoplu ikisi de, paketleri bile aynı.
Bakımlar da
Megane 4.
Evet. Megane 4'ü otopazarında bulduğumuz için, sesinde buluşturduğumuz için tabii ki biz de sevindik. İki tane güzel Megane 4. Fiyatları 1 milyon. İkisi de aynı mı dedin abi fiyatları?
Abi bu da 150.
Bu 100.
60.
Aynı diyelim.
Aynı diyelim.
<laughs> 150 bin arkadaşlar ikisi de. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? İkisi de neredeyse hatasız boyasız araç. Kilometreleri de 180 bin civarında. İki tane güzel Megane 4'ü sizinle buluşturduk. Ve hemen yan tarafında bir 2015 model hatasız, boyasız, değişensiz otomatik vites Toyota Corolla var. 1.6 Advance.
Advance paket.
Evet. 1.6 Advance. Şöyle. En altta yine irtibat numarası var. Bu Toyota Corolla'nın içinde sizinle paylaşalım. 5 koltuk döşemeleri var. Çift renk. Şöyle göğsü var arkadaşlar. Otomatik. Yani bu artık herkes tarafından kabul görmüş bir şey. Otomatik araç alırsanız ilk önce Toyota ve Honda. Bunu sanayideki ustalarımız da söylüyor. Nuh abi nasılsın? Bir selam verelim abi.
İyiyim abi.
Nasılsın? İyi misin?
Çok şükür, seni sormalı.
Nasılsın? İyi abi, teşekkür ederim. Bu haftaki arabaların yüksek model.
Evet, hep yüksek.
Güzel, evet. Megane 4'ü soran çok vardı. Onu çektik. Toyota Corolla'yı da sizinle buluşturduk arkadaşlar.
2015 hatasız.
2015 hatasız füme rengi bir ya da gri mi abi? Nasıl geçiyor bilmiyorum ama
Füme diye geçiyor.
füme. Evet, bir Toyota Corolla. Fiyatı nedir abi?
1100 lira.
1100 lira. Şöyle 3 tane araba da hemen hemen birbirine yakın fiyatta. Siz olsanız hangisini alırsınız diye soralım siz değerli arkadaşlarımıza. Şu da senin mi abi?
O da benim abi. O satıldı.
Satılmış arkadaşlar Egea. Şöyle devam edelim. Bu 3 tane aracı sizinle buluşturduk. Nuh abi teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere abi.
Evet, sağ olasın. Abiler teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ve devam ediyoruz. Şu aracı sizinle buluşturalım. Polo 1. İsmail abi kolay gelsin.
Kardeşim sağ olasın.
Nasıl gidiyor abi, iyisiniz?
Şükürler olsun kardeşim.
Evet.
Saat yerinde olduktan sonra gerisi hikaye.
Evet, kolay gelsin. Ayhan abi nasılsın, iyi misin?
Kardeşim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nerelerdesin ya?
Ya şöyle bir geliyorum bir gelemiyorum abi. Yaklaşık 3 haftadır yoktum. Tekrar geldim arkadaşlar.
Çek tezgahları çek.
Evet, tezgahı <laughs> çekiyorum. 2016 1.4.